Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Instagram takipçi kazanma yöntemlerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. 36.287 tane takipçiye sahip bir Instagram hesabımız var. Bugün sizlerle beraber hem ücretsiz hem de güvenilir bir şekilde takipçi alma sitesi göstereceğiz. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz hesap bizim takipçimizin Instagram hesabı. Kendisi bizlerden görevleri yapmış ve görevleri yaptığı için de bizlerden takipçi istemiş. Biz de bugün arkadaşlar takipçimize takipçi göndereceğiz. Sizler de arkadaşlar Discord sunucumuza katılıp görevleri yaptığınız takdirde ücretsiz ödüller kazanabiliyorsunuz. Bakın sosyal medya bölümünden sosyal medya hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Sohbet bölümünden sohbet edebilirsiniz ve arkadaşlar görev yaparak dediğimiz gibi ödüller kazanabiliyorsunuz. Bunların hepsini sunucumuzdan yapabilirsiniz. Linkler yorumlar kısmında. Bugün ucuzpanelsmm.com sitesini kullanacağız arkadaşlar. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızı güzel ve güvenilir bir şekilde geliştirebiliyoruz ve hesaplarımıza takipçi kazandırabiliyoruz arkadaşlar. Biz bu sitenin linklerini açıklama kısmına koyacağız. Siz de açıklamadaki linkten bu siteye ulaşabileceksiniz, hesaplarınızı geliştirebileceksiniz. Şimdi ilk olarak arkadaşlar hızlı üyelik butonuna tıklayıp siteye kayıt olmamız gerekiyor. Bakın buradan siteye kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Kayıt olurken de giriş yaparken de sosyal medya hesap bilginizi girmek zorunda değilsiniz. Normal bir şekilde kayıt olup olduktan sonra geri gelip giriş yapıyoruz üye giriş kısmından. Gördüğünüz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi bu işlemi ücretsiz yapmak isteyen takipçilerimiz olursa kategori kısmına tıklayıp en alt kısımdaki ücretsiz servislerden faydalanabilirler. Bakın burada üyelerimize özel ücretsiz hizmetler bulunmakta. Buradan ücretsiz 1000 tane takipçi kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu servislere mutlaka bakabilirsiniz. Şimdi biz sitemizde kendimiz Instagram hesabımıza kaliteli takip servislerinden takipçi gönderdiğimiz için direkt olarak onları kullanacağız. Burada bakın bütün sosyal medya platformlarının hizmetler var. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Fakat biz Ucuz Panel SMM sitesinin kendi servisleri olan tüm dünyanın en ucuz kilit servisleri kısmından kullanacağız. Oraya seçtik. Servis bölümüne tıklayıp en üstteki servisi kullanabiliriz. Çünkü resimli profiller gelecek. O yüzden bu iyi olacak arkadaşlar. Oraya tıkladık. Açıklama vermişler. Bu açıklamayı mutlaka okuyun. Okumadan asla sipariş vermeyin. Çünkü açıklamalar önemli arkadaşlar. Şimdi Instagram hesabımıza geliyoruz ve hesabımızın kullanıcı adını kopyalıyoruz ve gelip bunu link bölümüne yapıştırıyoruz. Ardından atmak istediğimiz miktarı buraya gireceğiz arkadaşlar. Takipçi miktarı. Mesela takipçimiz arkadaşlar 500 tane takipçi gönderelim. Ve 500 yazdık bakın buraya. Normalde 10 TL gibi bir fiyatı var ama dediğimiz gibi sizler ücretsiz servislerde kullanabilirsiniz. Biz kaliteli bir servisten gönderiyoruz. Hemen sipariş oluştur butonuna tıkladık ve 500 tane siparişimizi şu anda Ucuz Panel SMM sitesi sayesinde vermiş durumdayız arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi siparişimiz alındı. 36.287 olan takipçimiz 36.787 olacak. Bunların hepsini kontrol edeceğiz arkadaşlar, merak etmeyin. Vermiş olduğumuz siparişleri sitenin siparişler bölümüne gelerek kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Veya sitenin destek sistemi kısmını kullandığınızda herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsanız destek de alabiliyorsunuz. Site sizlere yardımcı olmaya çalışıyor. Yani bu şekilde siz de sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Artık takipçilerimiz gelecektir. Onların gelmesini bekleyeceğiz. Bakın şu anda bile gelmeye başladı. 36.423 olmaya başladı.
Takipçilerimiz artık hızlı bir şekilde gelmeye devam etmekte. Sizler de kolay, güvenilir ve hızlı bir şekilde hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.